Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Ha oldu. Tamam. Yeah, işte bu. Burayı kırparım gerçi de. Neyse ben kırpmayayım. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bervan Brevan Brevan veledini eleştireceğiz. <laughs> Yanımda tabii üç kişi eleştireceğiz.
Yeah.
Sizin de şeylerinizi alacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, veledimiz şöyle göstereyim. Şunu da alayım. yedi yüz dört abone. Şansa bak. <laughs>
Aynısı.
Vay be adama. Adama bak.
Tamam.
Velet.
Ben bilmiyorum bunu.
Şimdi şöyle.
Ailecek mi video çekiyorlar?
Hayır ya, o sadece kamera fotoğrafı öyle. Bu tek başına çekiyor.
Ha.
Normal videoları sadece bir tane var.
Ha biliyorum ben bu adamı.
Shorts'tan. İşte böyle.
Aynen, Shorts'tan çok izleniliyor bu.
Bu prim kasıyor sürekli değil mi? En son attığı videoya baksana, <laughs> izleyeceğim bak. Düğüne hazırlanıyor.
Sana dokununca, vurunca yansıman, sıfırladım şu an, tutuştuk öyle ya, o ateşi yakınca.
Düğüne mi gidiyor?
Ya senin tipini ya. Bu nasıl tip?
Tipini.
Bak, erkek mi kız mı bu?
Ayık adam.
<laughs> Kız oğlum kız. Oğlum ben berbat diye
Oha.
Erkek sandım bir anda.
ben zaten beğenme dedim.
Sana
Mesela bunu da oluyor. Böyle yapıyor.
Ya.
Şaka yapmadım anlasana. Sana dokununca.
O
Oğlum böyle şeyleri bir de beğeniyorum. Kaç beğeni almış? Bir beğeni almış adam Allah'tan tamam. Ne ne ne. Yani bu da bu da yeni bir trend yani.
ya hiçbir şey değil bu ya.
Neymiş bu?
Adam senden çok kötü ya.
İyi diyorum. Oğlum ben daha iyi çekiyorum. Beni daha az.
Bence de, aynen bence de.
Aga bu kaç like almış? Tamam bunlar belki az al, almış olabilir de.
Sen müsaade.
Benim on sekiz like bir, bir ayda falan geliyor abi yani. Bakalım bu ne?
<laughs>
Hızlı döndürünce de oluyor diyenler. Döndürürken telefon elimden sıçradı bu arada. Yavaş yavaş döndürüp denedim de olmuyor.
Yaptın mı gerçekten? Denedin mi?
İşte bu öyle halüsinasyon gibi bir şey.
Biliyorum.
Ve sürekli bu müziği kullanıyorlar.
Bak tam
Fark et.
Bakayım.
topu attım, e, perdeye geldi.
<laughs>
Vay.
Tam
Sürekli, sürekli bir de şu müziği kullanıyorlar abi.
sen, sen
Dünyanın en güzel kızı, hem kalpsiz hem kalp hırsızı.
Ha evet biliyorum. Hani hep aynı şarkıyı kullanıyorlardı. Like'a baksana kaç like atmışlar.
Bakayım.
Bir.
Tamam bunlar çok izlenmemiş demek ki ama çok izlenmiş videoları da var. Siz şöyle gelsenize, yakınlaşın. Kamerada görmüyorlar.
Ben zaten götüne girdim.
Ay götüme gibi. Tamam. Şimdi
Arkadan müziğimiz de çalıyor.
ekrana iki kere
Ben yaptım bunu, gerçek bu.
Aga tamam da bomba yok.
Bak şimdi.
Bomba nerede oğlum?
Ha bir dakika, ben bir videoda görmüştüm, biri yapmıştı.
Ne? Bu niye acaba oluyor, ben anlamıyorum. Oğlum ya yine telefon bug'a girdi.
Bakın bak. Bakın. Çok şiddetli yağmur yağıyor.
Bugün yapmış büyük ihtimalle. Kesin bugün yaptı.
Hayır oğlum Yüzde yüz.
Çok şiddetli. Ay bismillah.
Nerede yaşıyor bu?
Bugün ne, ol ne olacak ki?
Ne olacak? Allah bismillah. Allah sen bize yardım et.
Dünya patlıyor, dünya yıkılıyor.
Bakın bak.
Allah'ım bir İsrafil'i gönderme bize.
Evlenme, kanını damarda donduracak.
Ben bu şarkıyı hiç sevmiyorum ha.
Ya bu ne ya?
Benzin tökecek, yandıracak.
Hiç sevmiyorum ben bu şarkıyı.
Tepende fındık sındıracak. Evlenme, tepende fındık
Tipini yiyeyim ben bunu ya.
Tipini yiyeyim güzel kelime.
sındıracak. Evlenme.
Bence de evet.
Oğlum su zehirlenmesi yaşayacağım hayvan. Geç.
Goril Faruk sanıyor kendini.
<laughs> Ama olamaz.
<laughs>
Beyan yapacağım. Beyan.
İkiyorum.
Tam anlayamam, çok çirkinsin çünkü.
Bu da prim kasmak için. Bakalım. Zaten bu videoların kalitesi yani. Sadece çekiyor. O kadar.
Yani.
Başka bir şey ne bakıyor?
Bebek yapar ki onu.
Sen daha iyi yapıyorsun aga. Of, güzel laf sokmuş ama.
Kesin Google'dan baktı bak.
Sokmuş da baksana oğlum.
Yüzde yüz.
Gazze'yi ke- kendi bulmuş olabilir ama Türkiye kesin Google'dan baktı.
Aga basıyorum da bir şey yok. Bir bok olmuyor. Hangisi boktur?
В лес приходит сказка, снег как чистый лист.
Ha. Ha. Bakalım.
На свет
Bir de yorum yapıyorlar oğlum ya.
Aga. Aga hepsi boktur. Hepsi boktur.
Hepsi hepsi hepsi.
Oğlum hepsi bu arada bu da bu.
Ya.
Biliyorum Gazze'de bize bir <clears throat> dönem saldırmıştı Osmanlı döneminde. Saldır, evet saldırdı.
Aynen. Aga bir, bir de zaten ben e, Filistin'e acımıyorum ki. Ben kime acıyorum asıl biliyor musun?
Filistin.
Doğu Türkistan'a. Ben Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur abi. Mültecileri mi şey yapıyorsunuz yani?
Yani.
Aga yani Doğu Türkistan'da Çin, Çin onlara zulüm ediyor değil mi? Hatta oğlum derilerini yüzüyorlar lan onların.
Aynen evet.
Yani.
Köpek leşi yediriyorlar. Siz Arapları mı tutacaksınız, Türkleri mi yani? Seçin ki bir tarafınızı. Mezuniyet. Ha bu arada Doğu Türkistan savaşın hala devam ediyor. Filistin Çin'in tarafını tutuyor.
Biliyorum evet.
Türkiye için zararlı şeyler yani bu kadar abi.
Yani.
Başka bir şey değil.
Sana dokununca, vurunca yansıma.
Aga sen devlet okulunda gitmiyor musun lan? Ne mezuniyeti?
<laughs>
O hani aynı şarkıyı şey yapıyordu, kullanıyordu.
Oğlum hep aynı şeyler yani. Bak bunu he hepsi kullanıyor.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист.
Yani. Aga Bolu yani Bolu. Aga hayvanlarla dalga geçmesenize hangisi köpektir demiş. Bolu ya. Sevmesen de saygı duy demiyorum bak. Ben yazdım. <laughs> Aga dört yanıt var. Ölürüm ama neyse bunu geç. Saygı dur diyoruz onlardan ama sen kim oluyorsun da birinin tuttuğun tarafı kendin biliyorsun. Ben ölsem bile saygı duymam. Aga sen duymamış olabilirsin de ben duyuyorum abi.
Sözüme denemez oldum.
Hemen İki şeker birbirine bakıyor. Ha bu arada şu kaç like almış? Abi seni ben ayakta alkışlamak istiyorum ya. Böyle prim kasarak.
Vallahi bu ne oğlum?
sekiz yüz elli altı mı?
Aga benim en çok Aga benim en çok izlenen
Oha!
seksen altı, sekiz yüz seksen altı.
ya benim en çok izlenen benim en çok like alan videom bundan daha fazla like'ı da.
Ha.
Ee, yani bunu en çok izlenen e, en çok like alan videosu bu kadar değildir bu arada. Oha! Lan benim en fazla o en fazla otuz yorum oluyor lan benim videolarım.
dört bin.
Kanka bu ne?
Aga kanalı kapat lan, kanalı kapat. Yine aynı <laughs> şarkı.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Adına. Arkadaşlar bir yorumlarda ne yazarsınız? Ben
Arka...
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. <laughs> Aga ceza cezanın kayıp ikizi misin, ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar e, ben bunun gibi bir şey e, aldım. Sonra ben üzülü başı ve kaçtım.
Bir şey almıyorum.
Arkadaşımız burada ve video çekiyor. Arkadaşlar şimdi ben üzülü başı ve kaçtım.
Herkese merhaba aşkolarım. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım kombinimi <laughs>
Ya nasıl oldu ya?
Ya nasıl oldu ya?
Ya nasıl oldu da
Oğlum bu video çalıyor ya. Bu videonun aynısı ben yine gördüm ama bu kanalda değildi.
bugüne kadar size bu kadar
Yani bu bu kanal bu kanalda değil de yani emek
Çalıyor, bu içerik çalıyor.
Bence çalıyor, kendisine koyuyor.
aga emek de verilmiyor ki bunlara.
Bence de.
Sana dokununca
Ya hadi şey yapsa tamam. Mesela emojilerle bir tane emojileri bir kırpıyor ya, böyle animasyon yapıyor.
Ha evet evet.
Hadi ona tamam, ona emek verilmiş abi. Onu ben de zor yaparım. Ama yani bunu sadece bir şey eklemiş, bir şey yazmış, yapıştırmış.
Aga bir de abone olur musunuz demiş ya.
Arkadaşlar bak. Aga ne aga ne yazmış?
Abone bile istemiş.
Arkadaşlar neden yorumlarda kötü şeyler bana yazıyorsunuz? Sizi çok seviyorum ama hiç sevmiyorsunuz. Lütfen bak. Aga beni sevme be.
Durdu, Allah <laughs> belanı versin Yusuf.
<laughs> Lan yorumları kapatmış. Şerefsiz yorumları kapatmış. Oğlum. Ya madem bak, eğer bu videoyu izliyorsan benim mesajımı.
Şey
Madem lan git sen de. <laughs> Madem kötü yorumlar yazıyoruz. Sen de saçma sapan primci videolar yapma.
Yani bir de çalıyor.
Aga, aga Allah'tan prim kasıyor bir de.
Yani.
Sana Söyleyin bana ölür mü insan aşkından?
şeyi gördünüz mü? Arda Güler hani şey hareketi yapıyor ya. Şu hareketini yapıyor ya. Bu e, el işaretini yoruma Arda yazınca şey yapılıyormuş. Bu el işareti çıkıyormuş. Deneyeyim mi? Bak Arda yaz şeye buraya işaret çıkacak.
Dur dur dur. Arda, Arda Güler mi?
Öyle değil oğlum, olmadı mı?
Aga, aga yok.
iPhone'larda, ay iPhone'lardaydı o.
Aga boş ver. Sen denedin mi?
Boşver sesi. Denedim iPhone'larda. Bir de Samsung'larda.
Söyleyin bana ölür mü insan aşkından?
Tipe baksana ya.
Aga cringe'sin, cringe'sin. Çok cringe.
Çok kötüsün ya.
Aga.
Aga, aga, aga,
Ya aga gördükçe midem bulanıyor.
Tipini
aga hashtag olarak şey koysaydın ya başlığa. Direkt başlık koymamışsın. Tarih var orada. Hashtag olarak bir de şey koysaydın. Veletlere telefon vermeyin. <laughs> Ne?
Şarjın yüzde beşe gel.
Ya ne yapayım?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Benim adım ben.
Çok kötü.
Arkadaşlar bugün ben size bir şey göstereceğim. Çok tatlı. Kardeşimlere bakın. Mal gibiler.
Ne?
Arkadaşlar
Ne?
ne dedi anlamadım ben. Ne dedi?
Ne? Şey gibi. Allah bunu yürürse çok sinirlenebilirim gibi. <laughs> Sinirli eleştirmeni izlediniz mi? Neyse boşver.
kardeşimlere bakın. Mal gibiler.
Kendine bak.
Mal gibiler.
Bir şey değil mi?
<laughs>
Şuna edit yapsalar bu, bu daha çok like'la abone alır ha.
Aga. Aga. Bu senden daha güzel. Ha, tipe bak, sifon çek. Geç.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Benim adım ben.
Aga ya.
Arkadaşlar e,
Aga Tolstoy.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Tolstoy musunuz? Çok şiddetli bir yağmur yağıyordu ne?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Benim adım ben. Arkadaşlar bugün hep birlikte bizim
Neymiş? En mi?
He?
En mi dedi o?
Ne dedi? Dur ben.
Adım Ent. <laughs>
Lan dur, kanaldan çıktım yanlışlıkla. Brevan Bervan. Brevan tam bir brevansın abi. Oha oğlum aratmaktan. Bervan tam. Lan başka bir kanal da mı varmış? Neyse.
Belki abisidir ya.
Hmm. Aga Can Demir böyle videolar çekiyordu video izlerken. Aga nasıl ona telif gelmiyor?
Çok kötü ya.
Ay telif dedim. YouTube telif atmasın <laughs> şimdi.
<laughs>
Aga burada niye e, haç işaretinde asılmış gibi duruyorsun?
Dur dur bir izleyelim aga bak.
Dur dur dur. Şuraya gelirse gelsin de be.
Neredeydik biz?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Benim adım ben.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün hep
N mi dedi o?
Dur.
N.
birlikte bizim
En diyor sanki.
Aga bir şey diyor da.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Benim adım ben. Arkadaşlar
M.
M. M dedi.
Aga en diyor yani. Aga, aga en şimdi herhalde en diye bir tane İngiliz mi öyle?
N ya da M.
Herhalde kendini İngiliz olarak tanıtmaya çalışıyor. Abi P N G YouTuber mısın lan?
bugün hep birlikte bizim limonata yapıyoruz. İlk önce ben malzemeyi hazırladım.
Ne yapıyorsun?
Limona.
Limonata yapıyoruz diyor da.
Sil limonata dedi ama.
İlk önce bu.
İlk önce bu kendini gösteriyor.
Bunu hep kesiyoruz ya. Üstünde bıçak, limon, bir tane
O bıçak.
Aga aga bıçağı neyde kullanacaksın? Bizi bıçaklamakta mı? <laughs>
O bıçağı ben bir yerlerine neyse.
yeterlidir. Bu da adını koyuyorsunuz. Adını ne bilmiyorum. Hazır limonata.
Adını bilmiyorum.
Hem de ben çok güzel yaptım.
Adını bilmiyorsan niye
Dün yaptım.
Aga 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 Albert
çekiyorsun videoyu?
Adını bilmiyorum.
ne ne neydi o Albert Albert Can Cook. Aga ondan daha güzel yemek videosu çekiyorsun. Ne yapıyorum sana? Ben seni ayakta alkışlamak istiyorum ya valla.
Çok güzel oldu. İlk önce limonları kesiyorsunuz.
O bunun ilk önce şey yapması lazım.
İçine koyuyorsunuz.
Ee, kaliteyi arttırması lazım.
E, limonla şey yapıyorsunuz biraz kaldıktan sonra içine koyuyorsunuz.
Bence de.
Hazır limonatayı koyuyorsunuz. Sonra
Hazır diyor.
Aa!
Hazır. Ulan. Neyse.
Ne?
Hazır yapıyor.
Bir şey bir şey diyeceğim de bir şey diyeceğim de neyse.
Hocam şike yapıyor ya.
İshal ölürse ben de ölürüm diyor. Atalarımız. <laughs>
Ama gülmekten yazmış o.
Ya senin yorumunu.
Neyse.
<laughs> Dur en iyi ben gülüyorum oğlum, sen gülme.
Manyak ya.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Benim adım ben zaten beni biliyorsunuz.
En Ensa.
Elsa dedi burada, Elsa dedi.
Aga ya sen bir daha isim uydurma.
<laughs> Uyduramıyor da ya.
Aga. Japonya'dan mı geldin?
Ensa.
A a anime kızı zannediyor kendini ya.
Benim adım ben zaten beni biliyorsunuz. İyi misiniz?
Ensa dedi.
Nasılsınız? Ben iyiyim. Arkadaşlar ben size yorumlarda ne
Sen iyi olma, biz de iyi olamayız.
İnşallah ölürsün.
Aga. Çok cahilsin, geçiyoruz.
yazarsanız ben onu yapacağım dedim.
<laughs>
Bir tane arkadaşım dedi ki arkadaşlarımız yani yorumlarda e, dedi ki
Şunu beğendim. Yorumlarda.
Yorumlarda.
Candar ben malım diye bağır. Ben onu
Aa bir dakika anladım. Dur oğlum sessiz olun, bir şey diyor.
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz?
Hayır.
Benim adım ben zaten beni biliyorsunuz.
En.
İyi misiniz? Nasılsınız? Ben iyiyim. Arkadaşlar ben size yorumlarda
Aga okuldan gelir yemez niye çektim bu videoyu? Bir soluklansaydın ne yaptın, forman bile üstünde.
ne yazarsanız ben onu yapacağım dedim.
Bu arada hava karanlık, sen okula kaçtan geliyorsun? Kaçta geliyorsun lan okuldan?
Evet. Anlık saat gece ikide gelen biz.
Bir tane arkadaşım
Oha, üniversiteye gidiyor, bizden daha büyük abi. Ha, tamam bakalım.
dedi ki arkadaşlarımız yani yorumlarda e, dedi ki
Yorumlarda.
Yorumlarda.
Candar
Dur dur.
İtalyanca konuşuyor oğlum bu.
Oğlum dur dur dur. Dur bekle bir dakika.
Suriyeli.
arkadaşlarımız yani yorumlarda e, dedi ki Candar
Cımbız ne alaka oğlum?
Arkadaşımız.
Dur bir dakika, bir şey diyor, ben anlamadım onu.
ben malım diye bağır. Ben onu yapacağım. Haydi gelin başlayalım. Arkadaşlar bu ne bu? Dışarı bomboş, size göstereyim.
Ha balkondan mı güzel?
Arkadaşlar size dışarı göstereceğim. Bakın. Bakın.
Ha.
Bakın. Bir insan var. Hadi deneyelim. Hadi arkadaşlar deneyeceğim. Ay bismillah. Arkadaşlar ben malım. Hem de benim kendim bir adım mal. Bir mayın. Ben malım. Hayır. Ay.
Manyak ya.
Ay. Ay. Aga arkada kim bağırıyor? Arkada ne oluyor?
Arkada kardeşim.
Aga arkada ne yaşanıyor? Ne ne yaşanıyor?
Bak.
Anlık babası kırbaçla kıza doğru gelir.
Bir şey diyeyim mi?
Hayır.
Yüzde yüz nah çekiyorlardır. Böyle yapıyorlardır. O oraya gösterdi sanıyorlardır.
Evlenme, kanını damarda donduracaq.
Karanada. Oha! O Aga nereye kaçtın? Cringe'likten kaçtı çocuk.
Su içecek diye.
Aga. Bir baksana bak. Şimdi. De, aga sadece demişti bana bir görev verin ama zor olmasın, kolay söz yapacağım. Aga kolay söz yapacağım demiş. Yani ben olayı anladım. Niye siz buna like attınız?
Niye like attınız?
Ne oldu ki aga?
Aga sadece demiş yani. Bak sadece bir şey.
Şey biliyor musun bak.
Aga sadece telefonu halıya koymuş, sonra bir yazı yazmış. Bana bir görev verin ama zor olmasın, kolay söz yapacağım. Tamam. Kolaysa söz yapacağım demiş. Aga iki, niye like attınız? Bunun da like atacak
Aga
Şey
ne var?
onda ne var?
değil mi? Bir tane YouTuber var ya, şey görev veriyorlar böyle yorumlarda.
Hı hı.
Yorumlarda şey gösteriyor. Bir sakız ye sana bin like diyor. Çocuk sakızı yiyor sadece dört bin beş yüz like alıyor.
Oha.
Oha.
Çok saçma aga.
Bir adam da yiyor, deniyor üç bin e, kaçtı? üç bin seksen altı bin like alıyor.
Aga prim böyle bir şey.
Aga ben de o zaman köpek eti.
P- prim böyle bir şey.
Evlenme.
Ama Türkiye'de yaşamak hani bir simülasyondu? Kaiser öyle demiyor muydu?
Evet.
Ama yani Kaiser yorumlara karpuz ve kavun yazdığında ikisi de aynı like almıyor muydu? <laughs> Ben ee, şerefsizlik yapıp bir tane daha like attım. <laughs> Anne bana dedi ki bulaşıkları yıka.
Ulan.
Kanını damarda donduracaq. Benzin tökəcək, yandıracaq. Təpəndə fındıq sındıracaq. Evlənmə. Təpəndə fındıq sındıracaq. Evlənmə.
Manyak.
Aga.
Çok salak mı?
Nasıl söylüyorsun o şey? Aga.
Söylemiyor ki ağız hareket
Evlənmə.
Şöyle yapıyor.
Hemen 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 yapıyor.
Yorumları ne yazarsınız onu yapacağım söz. Tamam oğlum yazdın.
O zaman bokunu yedi.
Ne yazmışlar?
Bokunu yedi.
Dışarıda birisine evlenme teklifi yap.
Of.
Aa dur dur. Tamam görevi veriyorum abi ben.
Bir şey yazsana.
Bokunu yedi.
Dur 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 dur.
Namaza git hem de erkekler şey diyor.
Hayır hayır dur dur. Aga ben görevi yazıyorum. Discord'unu Discord'unu bana ver.
Oy.
Discord'unu bana ver kanka.
Discord'un var mı senin kendin?
Benim var da. Ee, o benim Discord hesabım gelir. Hatta ben şey yaptım. Arkadaşlar eğer bu videoyu izlerseniz şimdi beni dikkatli dinleyin. Ben e, topluluk kısmına daha dün bir tane şey paylaştım. Ee, bir tane gülmeme challenge yapacağım sizin attığınız videolara. Discord hesabımı verdim size. Siz Discord'da atacaksınız o videoları. Ben de gülmemeye çalışacağım. Ee, yani eğer bu videoyu izliyorsanız haberiniz olsun. Discord hesab, e, Discord linkim de şeyde açıklamamda. Oradan bakabilirsiniz. Tamam. Neyse devam edelim.
Dört kere dört, on altı, o artık geride kaldı. Dört kere dört, on altı, o artık geride kaldı. Dört kere dört, on altı.
Hiçbir yapılmışlar.
Vay, ilkokula giden birinci sınıf çocuğu.
Güzel. Evet mezuniyeti de var ama anaokuluna geçiş mezuniyeti.
Sana dokununca, vurunca yansımam.
Abla dokunma bana.
<laughs> Abla sen bana dokunma sakın. Sen mikrop bulaştırırsın bana.
Sıfırladım şu an, tutuştuk öyle ya.
Sıfır diyor, üç gösteriyor aga, ben anlamadım.
Llénate de odio, llénate de valor cuando llegas donde mí, esto fue lo que
Sen çok kötü video yap.
Evet.
sonó.
Aga sen sana Türkçeyi kim öğretti lan?
<laughs>
Sana Türkçeyi kim öğretti? Ben çok güzel video yaptık.
Bakın.
<laughs>
Evet.
Llénate de odio, llénate de valor. Cuando llegas donde mí, esto fue lo que sonó. Yo.
Aga ne anlat?
Fokala sokolak.
Şöyle bir şeyler yapıyor.
Aa! Ben anladım abi. Sen Suriyeli olduğun için böyle yazmışsın.
<laughs>
Bence de Suriyeliler gerçekten.
Aga harbi, harbi bu arada Suriyeli değil mi?
Ne yazıyor lan?
Baksana mahalleye.
Llénate de
Yazı.
Mahalle tam Suriye mahallesi.
Dört kere dört.
Dur.
evlenme, kanını damarda evlenme, evlenme, kanını da
Tam Suriye mahallesi.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Benim adım Mimar.
Bak şurada mahalleyi gösteriyor. Aga burası Aga El Bab'dan mı diyorsun lan?
Evet, tam Suriyelilik ya.
Kayseri'de seni geberteceğiz gel buraya.
evlenme,
Hani Kayseri'de olaylar var ya.
Hı.
<laughs>
evlenme, kanını da evlenme,
Ne diyorsun oğlum?
Aga niye hepsini be... Ha ben...
Aga niye hep evlenme diyor.
Dört kere dört, on. Sana dokununca.
Bana dokunma.
Dokunma bana.
llénate de odio, llénate de valor.
Aga küfür yapmıyor öyle olunca değil mi? Küfür olmuyor değil mi? Ee, yok şöyle.
Bu ne lan?
Bir dakika, bu elle bu el.
Yapal yapılmıyor aga.
Aga bu ne?
Şöyle şöyle. Şöyle oluyor.
Bu ne?
Zor bu arada. Şöyle.
Bozkurt işte şimdi.
Aga bo aga direkt bozkurt yaptır lan bize.
Türkiye Bozkurt.
Ya bak. Bak geleceğim.
Şeyi, şeyi gördünüz mü?
Seni var ya sen, seni var ya seni.
Aga Türk'üz biz.
Ee, şey
Ne Filistin'i? Türk'üz biz.
Demiral var ya şey.
Merih Demiral mi?
Merih Demiral.
He, Avusturya maçını mı diyorsun?
Şey Bozkurt maç şey Bozkurt şey yaptı diye soruşturma başlatılmış.
Aga dava açılır mı onun için?
Bellingham ben açılmaz bence.
Me, he, Merih.
Bak Bellingham böyle a, avucun içiyle şeyini tutarak şeyini gösteriyor.
He.
Hiçbir şey olmuyor. Dusan Tadic şey yapıyor.
Aga Ronaldo canlı yayında.
Şöyle bir şey var ya böyle işaret. Bunu yapıyor, hiçbir şey olmuyor.
Aga Ronaldo.
Bize gelince hemen soruşturma.
Ronaldo canlı yayında böyle yapınca bir şey demiyorlar.
Evet ya.
E, Me, Merih Demiral M H P <laughs> işaretini, ülkücü işaretini yaparken
Bizimki böyle yapıyor. Seni var ya.
bak sabahtan beri şey yapıyorsun, senin geleceğim orada.
Seni var ya şimdi seni seni var ya.
Ne yazdın oğlum? Oha! Lan beni sadece en fazla Amerika'dan, Endonezya'dan izliyorlar.
Rusya'da.
Aga adım o.
Aga bu ne ya?
Hangi ülke lan o?
Ne? Bilmiyorum Rus.
Rusya, Rusya.
Oğlum ne oğlum?
L D D D D D D. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta Berry'i açtım bugün. Evet, karşınızda Berry.
Evet hayır. Arkadaşlar Beri'yi açmak için şu anda videoyu bitiriyoruz. Hadi bay bay.
Berry.
Bu arada o velete söyleyeceğim tek bir şey var. Kanalı kapattı.